Evet, çok üzücü, gerçekten çok fazla şeyin söylenemeyeceği bir durum. Aslında bir yandan da çok konuşacak şey var da işte siz de ben de biliyoruz. Şimdi bir tarafta Eskişehir'de arkadaşımız Feyaz Çanak, bir tarafta Bilecik'te arkadaşımız Ceren Ural. Önce 10 vatandaşımızın, 10 kurtarma görevlimizin hayatını kaybettiği yangının sürdüğü Eskişehir'e gideceğiz ve Feyaz Çanak'a soracağız. Son durum nedir Feyaz? Kolay gelsin bu arada.
Evren Özalkuş, senin de söylediğin gibi Türkiye'nin ciğerleri uzun zamandır yanıyor. Hemen biz Eskişehir'de değiliz, Afyon'dayız. Çünkü yangının çıkış noktası Eskişehir doğru, Seyit Gazi ilçesi. Ancak hızla rüzgar Afyon'a doğru geldi. Biz Sarıca Ovası köyünün bulunduğu alandayız. Burası aynı zamanda 10 orman işçisinin de yaşamını yitirdiği alan. Yine tabii onlarla beraber 14 kişinin de yaralandığı alan. Burada sabahın erken saatlerinden itibaren buradaydık. Yangını söndürmek için yoğun bir çalışma vardı. Şunu söyleyelim, hem havadan hem karadan. Ancak karadan olanın yeterli olmadığını belirtelim. Çünkü arazi dağlık bir arazi. Karadan müdahale etmek neredeyse imkansız. Ancak havadan müdahaleler helikopterlerle, kimi zaman da uçaklarla yangın uçakları. Bunu sönmek bilmiyor. Çünkü gerçekten de burada rüzgar bir anda kuzeyden eserken bir anda da güneyden esebiliyor. Hemen yön değiştirebiliyor. O yüzden de yangın bazen dağa doğru tırmanırken bazen de dağdan aşağı inebiliyor. Şu an gördüğünüz alanda aslında 3 ayrı yangın var. Bunu söyleyelim çünkü rüzgarın etkisiyle dağıldı. Hem solumuzda küçük bir tepede bir yangın var. Orası aktif olarak yanıyor. Zaman zaman alevleri görmek de mümkün. Hemen onun yanında ise başka bir yangın var. Bunlar tabii ki tek bir yangındı ancak rüzgarın etkisiyle dağılıyor ve dağılınca da farklı farklı noktalarda yangınlar devam etmiş oluyor. Bir de tabii Eskişehir yönüne doğru sağda onun dumanının daha yoğun olduğunu söyleyelim. Beyaz bir duman görüyorsunuz. Bu dumanı tabii biz ilk geldiğimizde acaba yangını söndürmek üzere olduğunu mu düşündük? Yani beyaz duman yangın artık bitmek üzere mi anlamına geliyor diye sorduk buradaki itfaiyelere, yetkililere. Hayır, tam tersine bu beyaz duman her an alevlenebilir anlamına geliyor dedi. Gerçekten de öyle oldu. Bulunduğumuz bu noktadaki birçok nokta, birçok tepe, birçok ağaç önce beyaz duman çıktı, ardından rüzgarla beraber alevler yükseldi. Tekrarlayalım, havadan müdahaleler sürüyor, helikopterlerle müdahale ediliyor ancak karadan müdahale çok sınırlı çünkü dağlık bir alan. Çoğunlukla helikopterlerle müdahale edildi. Sabahın ilk saatlerinden itibaren helikopterler sık sık yakındaki bir gölden su alıp döktüler. Sadece iki sefer dörder uçak yangın söndürme uçağı geldi ve yangına müdahale etti. Onların müdahalesinin aslında yangını söndürme noktasında başarılı olduğunu söyleyelim. Özellikle tabii ki helikopterle uçağın arasındaki yangına müdahale anlamındaki farkı da gözlerimizle de görmüş olduk. Bir yangın uçağı müdahale ettiğinde çok kısa sürede o bölgede yangın sönebiliyor. Ancak helikopterler çok uzun saatler boyunca gelip gidiyorlar ve müdahale ediyorlar. Hemen sağ tarafı göstersin kameraman arkadaşım Güven Dinçmen. Bu bölge sabahın ilk saatlerinden itibaren yanıyordu. Burası aynı zamanda Eskişehir sınırı. Seyit Gazi ilçesi de hemen o sınırda. Burası sabah saatlerinden itibaren yandı. Neredeyse kül olmuş durumda. Ağaçların sadece iskeletleri kaldığını söyleyebiliriz. Bu tepe aynı zamanda 10 orman işçisinin de yaşamını yitirdiği bölge. Orman işçileri arkadaşları burada can vermesine rağmen bütün çabalarıyla o bölgeyi söndürdüler. Birkaç saat önce söndürüldü o bölge ama dediğim gibi 3 farklı noktada yangın devam ediyor. Yetkililer tabii ki söndürme çalışmaları devam ediyor. Çünkü helikopterler müdahale ediyor. Dediğim gibi karadan müdahale sınırlı ve kayalık olmasından kaynaklı sınırlı. O yüzden de havadan müdahale ediliyor. Bu da aslında yangın söndürme çalışmalarında yavaşlamasına neden oluyor.
Feyaz Çanak ve Güven Dinçmen'e teşekkür ediyoruz. Afyon'dalar. Eskişehir'le Afyon sınırı diyebileceğimiz bir alandalar ve Eskişehir'deki yangının dumanları da bulundukları alandan görünüyor. Şu anda 3 bölgede hala yangın var. Bir yandan helikopterler, bir yandan uçaklar yetersiz olsa da söndürme çalışmalarına katılıyor. Bir yandan karadan kurtarma harekatı, söndürme harekatı var. Ama ne yazık ki Feyyaz'ın biraz önce anlattığı gibi rüzgar çok ani yön değiştiriyor. Kuzeyden eserken birden güneyden esmeye başlıyor ve alevlerin savrulmasına, yangının dağılmasına sebep oluyor. Hali hazırda yetersiz bir söndürme harekatı varken de bu dönüşüm elbette yangının artmasına sebep oluyor, alevlenmeye sebep oluyor. İşte o dönüşümden dolayı değil mi ki zaten 10 vatandaşımız, 5 orman işçisi, 5 akutçu hayatını kaybetti alevlerin arasında kalarak ne yazık ki. Şimdi tabii ki bu olayla ilgili siyasilerden arka arkaya tepkiler geldi. Özellikle yangın söndürmede yetersiz olunduğuna ilişkin değerlendirmeler ön plana çıktı.
Henüz cenazeler toprağa kavuşmamış olmasa çok ağır şeyler söyleyeceğim artık bu konuda.
CHP lideri Özgür Özel, Eskişehir'deki orman yangınında 5 orman işçisiyle 5 akut gönüllüsünün yaşamını yitirmesinin ardından iktidara sert sözlerle yüklendi. Yaşamını yitirenlere Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı dileyen Özel, matem gününde olmasak çok ağır şeyler söyleyeceğim dedi.
İtibardan tasarruf etmeyenler, uçak filolarından tasarruf etmeyenler, Türkiye'nin orman yangınlarıyla etkin mücadele edeceği ekipmanlardan, uçaklardan tasarruf ediyorlar. Bunun iler tutar kabul edilir tarafı yok. Bir yas gününde olmasak, bir matem gününde olmasak, henüz cenazeler toprağa kavuşmamış olmasa çok ağır şeyler söyleyeceğim artık bu konuda.
Faciaya ilişkin siyasi isimlerden tepki aldı. Muhalefet ihmallere işaret etti. Hedefte iktidar ve Orman Bakanlığı vardı. DEM Parti Eş Genel Başkanı Tuncer Bakırhan sorumluların hesap vermesi gerektiğini belirtti. CHP Genel Başkan Yardımcısı Erhan Adem ise personel yetersizliklerine ve filo eksikliğine dikkat çekti.
Maalesef yetersiz personelimiz var. Normal şartlarda en az 4 kişinin olması gerekirken bugün ara sözlerde arkadaşlarımız eksik çalışıyor. Yangın söndürme yer gücü eksik. 26 tane uçağın olduğundan, 104 tane helikopterimiz olduğundan övünçle bahsediliyor. Ancak şu sorgulanmıyor. Bu uçakların ve helikopterlerinin uygun olmadığı, manevra kabiliyetlerinin yeterli olmadığı, nereden baksanız bir tutarsızlık var, nereden baksanız bir yönetimsizlik var.
CHP Genel Başkan Yardımcısı Gamze Taşçıer ise onların cesaretiyle övünenler hayatta kalmaları için gereken önlemleri almakta aynı hassasiyeti göstermiyor dedi.
Sözün gerçekten tükendiği bir yerdeyiz. Her yangın mevsiminde aynı acıyı yaşıyoruz. Onların cesaretiyle övünenler hayatta kalmaları için gereken önlemleri almakta aynı hassasiyeti maalesef göstermiyor. Asıl sorun tek adam rejiminin doğaya, emeğe, insana yaklaşımındaki eksikliktir.
Türkiye İşçi Partisi Ankara İl Örgütü Tarım Bakanlığı'na bağlı Orman Genel Müdürlüğü önünden ses yükseltti.
Beklenen bir orman yangınında yaşamını yitirenlere kaza diyemezsiniz. Ortada bir kader yok. Ortada adıyla, sanıyla bir devletsizlik hali var.
Konu meclis gündemine de taşındı. CHP Kars Milletvekili İnan Akgünalp, Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı'ya verdiği soru önergesinde yangınlara karşı yeterli hazırlığın yapılmamasını, söndürme uçaklarının aktif edilmemesini ve işçilerin korumayla eğitimden yoksun şekilde görevlendirilmesini kamu yönetimi krizi olarak nitelendirdi.
Geride sadece yanmış ağaçlar, yanmış hayvanlar, yanmış bir orman kalmadı. Geride yanmış hayaller ve yanmış hayatlar da kaldı. 5 Akut işçisi, 5 orman işçisi Eskişehir'de rüzgarın ters dönmesiyle beraber alevlerin ortasında kaldı ve yaşamını yitirdi. Ne yazık ki bu acıyla birlikte yaşamayı öğreneceğiz. Tabii kendilerine Allah'tan rahmet, yakınlarına da sabır diliyorum. Ama dediğim gibi hayalleri yarım kaldı. Kimi yeni evlenmişti, kimi depremde insan kurtarmak için kendini hiçe saymıştı ve koşa koşa deprem bölgesine